Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte otuz Aralık iki bin yirmi iki Cuma gününün çılgın sayısal loto çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta pazartesi, çarşamba ve cumartesi günleri saat yirmi bir otuzdan sonra anında çılgın sayısal loto çekiliş sonucunu öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bugün özel çılgın sayısal loto yarın yılbaşı çekilişinin olması sebebiyle bugün cuma günü çekiliyor. Cuma günü bakalım çılgın sayısal lotoda hangi şans numaralar çıkmış. on altı, yirmi iki, kırk iki, altmış dört, altmış sekiz, seksen dört, Joker sayımız elli bir, Süperstar sayımız yetmiş altı. Bunlar bizim çılgın sayısal lotodaki tahlil numaralarımız. Eğer bu tahlil numaralardan iki, üç, dört, beş, beş artı bir ve altı bilirseniz bildiğiniz sayı büyüklüğünde ikramiye kazanabilirsiniz. Çılgın sayısal lotonun kolon bedeli dört liradır. İster Milli Piyango bayilerinden isterseniz de Milli Piyango'nun internet sitesi uygulaması üstüne oynayabilirsiniz. Kazandığınız ikramiyeleri de yine e, milli piyango online nokta com'dan iki veya üzerinde bir sayı bildiyseniz ya da Süperstar sayısını bildiyseniz kaç lira ikramiye kazandığınızı öğrenebilirsiniz. Ee, yarın saat e, on yediden itibaren on sekizden itibaren Milli Piyango sonuçlarını sizlere teker teker işte büyük ikramiye olsun, amorti olsun, diğer çekilişler hepsinin detaylarını tüm liste şeklinde, sıralı liste şeklinde vereceğiz. Pazar günü saat yirmide şans topu, yirmi bir otuzda Süper Loto, pazartesi saat yirmide on numara, yirmi bir otuzda ise tekrardan çılgın sayısal lotoyla karşınızda olacağız. Umarım otuz Aralık iki bin yirmi iki Cuma günkü çılgın sayısal lotoda istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.